Yunus Emre Mahallesi. Rüzgardan çatı uçmuş.
İtfaiye hemen geliyor.
Gerekli önlemleri aldık. 112 aradık, itfaiye aradık. Sağ olsunlar polis ekibi gelip müdahale etti. Geçen araçları durdurdu. Kimseye zarar gelmesin diye. İtfaiye gelip sağ selamet depoyu indirdik. Hiç kimseye bir zarar olmadı. Biz iple sağlamlaştırdık düşmemesi için, kimseye zarar vermesi için biz de gerekli önlemi aldık. Şu an herhalde bu şey, yarı kaya rüzgarı gibi bir şey. Bayağı şiddetli esiyor. Yani birçok yere zarar vermiş olabilir ama ben şu anda bizim apartmanda zarar verdiğini biliyorum.